It's official. You suck.
Oha, it's official you suck dedi, duydun mu? Ay terbiyesiz. Ha, böyle taunt atması lazım işte. Ki ben gidip koşup combo yapayım yani. Bak hiçbir şey yapamıyorum, görüyor musun? Bak. Kitledi şu an. Ha. Güzel. Best fatality ya.
Wins. Fatality.
Çok güzel. Bundan yıllar yıllar önce bir Mortal Kombat vardı. Asıl gerçek Mortal Kombat'lar yani. Onun yenisi Steam'e gelmiş. Yani Steam'e, PlayStation'a ve konsollara. Hemen bakalım hangi Mortal Kombat'larımız gelmiş. Mortal Kombat bir bin dokuz yüz doksan iki. İlk zaten hatırladığım Mortal Kombat bu benim. Bunu oynamıştım yani ilk oynadığım Mortal Kombat. doksan altıda falan oynadım bunu, o zamanlar hatırlıyorum. Sonra doksan üçte çıktı yine aynısı. Bu Amiga'da ve konsollarda. Sonra Sega'ya geldi. Sega'ya. Sonra bu da bu Game Boy vardı bu arada bende. Kasetli Game Boy. Böyle gidiyor. Atari salonlarında yine aynı şekilde Mortal Kombat iki. O zaman Atari salonları da vardı tabi. Sega'da bu vardı bu arada bende Ultimate Mortal Kombat üç. Zaten en güzeli buydu hoşuma giden. Bir de Trilogy. Bu da PlayStation birdeydi bak. Mortal Kombat Trilogy Ultimate'in bir üst versiyonu. Bu Trilogy'de daha fazla karakter var. Seçebiliyorsun. Ama aynı Mortal Kombat Ultimate gibi. Sadece böyle birkaç özelliği var. Agresör falan vardı. Bunda böyle combo yaptıkça bir gücün de oluyor falan. Bir de Animality yapıyordun. Ultimate'de yapamıyordun galiba Animality. Hayvana dönüşme var ya. Ay başlattı bizi yine bu. Güzel.
Excellent.
Excellent. Abi Jade yine dördüncü gelmiş.
Fight.
Jade dördüncü gelmiş arkadaşlar. <laughs>
Wins.
Bakalım buna donmuyor gibi.
Two. Fight. Well done.
Çok iyi ya. Yemin ederim combo yaptığını hissediyorsun ha.
Finish him. Superb.
Ermac wins.
Wins.
Peki tek jetonda bitirdik mi? Hadi bakalım.
Round one.
Biraz elim alıştı, biraz elim alıştı. Bak Shao Kahn oturuyor arkada, görüyor musun? Zıplama. Güzel. Harbi Erol Taş gülüşü yapıyor ha.
Superb.
Zıplama.
Finish him. Well done.
Nasıl da aşağı yukarı. Güzel. Best Fatality ya.
Wins. Fatality.
Çok güzel.
Round one.
Shiva. Bu, bu Mortal Kombat on birde vardı ama bire getirmediler.
Superb.
Eyvah. Oy. Yapma be.
Round two. Fight.
Alacak ha. Eyvah, öldük galiba. Yapma be.
Well done.
Flawless Victory.
Flawless victory.
Güzel. İlk perfect'imizi de almış bulunduk.
Fight.
Bir anda ikinci perfect mi? Yapamadı Fatality, güzel.
Flawless victory.
Çift perfect, hadi bakalım geçmiş olsun.
Round one.
Eyvah, bu işte çok sıkıntı bu abla ya. Çok dikkatli oynamamız lazım bu şeyde. Yapma. Ya. Son anda var ya. Son anda.
Fight.
Uppercut. Heyecandan combo yapamadım. Sen bunu hak ettin bu arada.
Ermac wins. Fatality. One. Fight.
Şöyle vuruyorum ama bana mısın demiyor yine. Tosti o başarımda oldu. Abi bak bak her şey, bak görüyor musun hareketleri? Bak her şeye, bütün hareket hangi tuşa basarsam ona göre counter bir şey çıkarıyor. Hangi tuşa basarsam basayım. Bak şu şekilde.
Hangi tuşa basarsan ona bir şey çıkarıyor.
Wins. Round three.
Spam da yapamıyorsun. Spam, spam'a da karşı veriyor.
Well done.
Bu sefer acıdı. Bu sefer acıdı.
Ermac wins. Flawless victory. Fatality. Fight!
Bakalım bunları nasıl geçeceğiz. Yapma. Eyvah ki. Oy, son anda.
Wins.
Arada salmasalar kazanamayacağım ha. Eyvah, dondurdu. Tosti. Öyle artık.
Superb.
Striker wins.
Round three.
Striker wins. Striker'ı
Well done.
bir fatality buna da.
Ermac wins.
Güzel. Eyvah, Motaro geldi. Dövmesi en zevkli karakterdi bu arada Motaro. Ama komboya bir başladı mı? Tabi aşağı devrilmiyor diğer karakterler gibi. Bir perfect geldi mi Motaro'dan? Abi Motaro'ya da perfect attık, hadi bakalım.
Flawless victory. Round two.
Kum torbası gibi ya. Çok zevkli bunun dövmesi. Oy.
Eyvah. Abi çok tırsıyorum şu an. Bir tane vurmasına bakar biliyor musun? Oy. Öldük mü? Ulan be.
Taro wins.
Bir H P'si kalmıştı ha.
Fight!
Eyvah eyvah. Abi kol abisine verdi.
Taro wins.
Eyvah. Yapma be. Öldürmedi öldürmedi öldürmedi.
Wins.
Son anda var ya.
One. Fight!
Eyvah. Bunda ne yapacağız şimdi?
Don't make me laugh.
Don't make me laugh.
You're still trying to win.
Shao Kahn. İşte o hareketi yapması lazım. Eyvah ki. Yapma be.
Two. Fight! You're still trying to.
Punish. Çık yukarı. <laughs> Abi. <laughs> Erol Taş gülüşü yapıyor ya.
Don't make me laugh.
<laughs>
One. Fight!
Bir, şey, bir şekilde geçeceğim ya.
Ermac wins.
Güzel.
Two. Fight!
Bak. Hadi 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 bu sefer aldım. Bitti bitti.
Don't make me laugh.
Oy. Kolaydı. <laughs> Easy peasy lemon squeezy. Burada işte bazı kodlar var. Bunları giriyorsun. Oyun tekrar başlıyor falan. Atari salonlarında şey yapıyorlardı. Basıyorsun işte tuşlara. Bir şeyler çıktığı zaman şey oluyor. Karşına bir şey geliyor. Ha bak. Mesela bu geldi ya şimdi. Noob Saibot geldi. Bak görüyor musun? Saldırı yapmıyor. Mesela böyle bunu zamana karşı kazanıyorlar, tamam mı? Yani zamana karşı kazanman lazım buna karşı. Atari salonda bunu yapıyorlardı.
You suck.
You suck dedi, duydun mu? Vay terbiyesiz. Bunu kazandığı zaman oyun baştan başlıyor. Yani tekrar jeton atmış gibi. Ya taktiği var. Şu an ben taktiğini tam hatırlamıyorum. Böyle böyle. Bir, biraz geri gidiyor, tamam mı? Biraz ileri gidiyor. Bu şekilde. Şimdiki otuz sene önceki şeyden bahsettiğim için hatırlayamam, normal yani. Bu şekilde böyle. Süreyle yeniyorlar mıydı? Bir şeyler yapıyorlar. Atari salonun sahibi böyle bazen gördüğü zaman bunu direkt gelip makineyi kapatıyordu. <laughs> Çünkü tekrar baştan oynuyorlar ya. <laughs> otuz kere oynuyorlardı böyle. Bu şekilde yapıp. Ama ona karşı kazanmamız gerekiyor galiba.
Well done.
Noob Saibot da güçlüdür ha.
It's official. You suck.
Oha, it's official you suck dedi, duydun mu? Ay terbiyesiz.